Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Seni okur Zül-Celâl, Ne durursun kıl hazırlık, Ne durursun kıl hazırlık. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Geldi Cibril Hazreti, Getirdi Burak atı. Geldi Cibril Hazreti, Getirdi Burak atı. Nurdan idi hilati, Gözü gevher yüzü ak, Gözü gevher yüzü ak. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Kadem bir taşa bastı, taş koştu bile vardı. Kadem bir taşa bastı, taş koştu bile vardı. Dur ya mübarek dedi, öyle kaldı muallak, öyle kaldı muallak. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Göklere haber oldu, yer gök şadu kıldı. Göklere haber oldu, yer gök şadlı kıldı. Dediler Ahmet geldi, arz oldu sekiz uçmak, arz oldu sekiz uçmak. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Hep melekler geldiler, Burak'tan indirdiler. Yüzünü döndürdüler, Ol dem yürüdü yayan, ol dem yürüdü yayan.
Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem.
Çün geçti felekleri, Hak dedi ki gel beri. Çün geçti felekleri, Hak dedi ki gel beri. Kaldırdım perdeleri, hemen cemalime bak, hemen cemalime bak.
Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem.
Cemalim sana ayan, gösterem belli beyan. Cemalim sana ayan, gösterem belli beyan. İn Burak'tan ol yayan, arşıma baskıl ayak, arşıma baskıl ayak.
Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem.
Nice bin yıllık yola bir anda vara gelen, nice bin yıllık yola bir anda vara gelen, Yunus eyder kim ola, ol Muhammed'dir mutlak, ol Muhammed'dir mutlak.
Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem.